Evet dostlar, 6. bölüm olması lazım. Hidroponik simülatörümüze devam ediyoruz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Malum yeni sisteme girmiştik. Şuradan devam oynayalım. Yani yeni sistem derken boru sistemlerine başlamıştık zaten. Şimdi sulara artık mineraller eklemeye başladık ve buradan da takip edebileceğiz. Ne diyor? %77 büyüme şansı var, 84. %92 yükseltmiş. Tamam. Buradan da %0.2 infitsiyet, yani kaybettiğimiz şey %5.2 yükselmiş attığımız ilaçtan dolayı. Bir önceki bölümde malum içine gübre gibi, gübreye benzer mineraller atmıştık. Toprakta gübre oluyor. Burada da mineraller döküyoruz, alıp döküyoruz. Ve onların ne kadar dökeceğimizi ona bakmadık biz. Şunları hemen şöyle atayım. Şpinatlar. Şu neymiş? Bu da ıspanak. Bu sayede Almanca'da öğrenmiş oluyorsunuz. Spinat. Spinat diye okunuyor. Minzi. Minzi de nanedir. Elimden geldiği kadar Türkçelerinde çevirmeye çalışıyorum. Malum bu oyunun Türkçe yaması yoktu. Daha bulamadım. Eğer bilen varsa söylesin lütfen. Onu hemen yükleme yapalım. İndirebileceğim bir yer varsa yorumlarınızı bekliyorum. Oradan da düzeltebiliriz. Sonradan Türkçe yapan, yazan kardeşlerimiz varsa onlar da söyleyebilirler. Çünkü oyun üreticisinin baktım göremedim. Yani onun kendisinin Türkçe çevirmesi yok. Ama bir kardeşimiz Türkçe çevirdiyse kullanabiliriz. Salata, salata, salata. Burada değil. Şurada yok. O salata da değil. Salata kalmadı. Şuraya koyalım. Diğerki bölümde inşallah hepsinin Türkçesine bakacağız. Ispanak, normal ıspanak. Aa, burada yerde bir şey var. Bu neymiş? O bunun içinde bir daha elimde paket mi taşıyorum ben? Allah Allah, elimde paket taşıyorum. Ben dökmedim mi bunu? Döktüm. Allah Allah, elimizde bir tane şey sıkışmış kalmış. Roma salat.
Roma ıspanak. Ispanak neredeydi? Buradaydı. Roma salatası marulu. Bu neydi? Bu da parlayanlardan şundan olması lazım. Şuraya koyalım. Kaliteli ürün yani. Şimdi durum nedir? 25 tane. Bazilikum satamadık. Bazilikum niye satamıyoruz? Bazilikum kalmadı. Aşağıdakiler toplandı. İşçilerimiz yok. Hemen mamuller toplayacağız. 100'er tane satacaktık. Nane kaç tane sattık? Ona bir bakalım. 30 tane nane falan gitmiş. Yine de biz bir 10 tane ondan bazilikum bir de nane satın alalım. 40 değil 10 tane. Ne yapıyorsun ya? 10 tane de ondan satın aldık. Bazilikum minisi tamam. İkisi de aynı birbirine benziyor ya. Hey işçiler neredesiniz? İşçiler ayakta uyuyor işçiler. Patron çıldırdı. Evet. Boş yerimiz yok mu? Doldurduk mu? Bunlar hala arkaya mı götürüyor ya? Vallahi bunlar hala götürüp arkaya ekiyor ya. Tamam dükkan boş da arkadaş yani malımız var da malı dizecek adam yok. Bizim işçilere bırakacak olursak önde fıstık gibi yer varken te aşağı arkaya kadar yürüyorlar ya. Olacak iş değil. Arkadaşlar bunlara bir çare var mı? Onları satabiliyor muyuz? Baktınız mı? Bakan oldu mu? Yorumlara yazın lütfen. Şu anda ekmekle meşgulüm. Yani işçi ben miyim? Onlar mı anlamadım. Alıp alıp te arkaya götürüyor. Burası doldu. Şurada biraz malzemelerimiz var. Şunları götürelim. Ha bazilikumlar burada kalmış. İyi güzel. Bazilikumları toplayıp toplayıp oraya koymuşlar. Süper. Tamam. Bunlar normal bazilikum. Çünkü biraz oradan da satmış oluruz. Hop alıyoruz. Devam ediyoruz. Ekiyoruz. Biçiyoruz. Bazilikuma yaklaşak şöyle. Nasıl durum? Aynen. Yapraklar da benziyor açık söyleyeyim.
Şimdi yaparlar bir tane margarita pizza. Margarita diyorlar ya, sadece domatesli. Üstüne hiçbir şey olmaz. Ortasına da bir tane bundan koyarlar. Minzi, minzi, minzi. Normal minzi. Nane yani. O bazilikum, bu bazilikum. Yanlış hatırlamıyorsam. Oo, bunlar yine başladılar tek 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 tek. Çok ağır çalışıyorlar. Ist noch nicht bereit diyor. Şunlar bitmiş. Şunları alabiliriz. Hop, 12 tane aldık. Hemen götürelim. Evet. Şunu alalım. Minze besondere Qualität. Yani yüksek kalitede. Yüksek kaliteyi de yaptık. Bunlar normal nane. Hemen normal nanelerimizi yerleştiriyoruz. Zaten 35 tane satmışız. Buradan nanemizi alalım. Birer tane daha ekelim. Burada daha çabuk büyüyormuş gibi geldi bana. İkinciyi de ektik. Üçüncüyü de ekelim. Ve artık bazilikuma geçebiliriz tahmin ediyorum. Başka bir işçi var diyor. Tamam, orada da başka bir işçi var. Tamam, bunu koyalım. Hemen toplamaya geçelim. Nane, 12 tane nane. Koy abicim satılsın. Koy abicim satılsın. Ha gayret, ha gayret, zaman geçiyor. Evet. Nanenin güzelliğine bak. Naneyi de severim bu ara. İçine limon koyup taze taze çaydanlığın içinde kaynatıp içmeye bayılırım. Şunları da bir indirelim de. Bazilikum. Tekrar nane alalım. Bunlar kaliteli naneler. Kalite konuşuyor abicim. Kalite. Yani o noktalar ne oluyor acaba? Mis gibi kokular mı oluyor? Anlamadım ki. Hop, şuradan biraz daha bazilikum ekek. Boş yerleri dolduralım. Bunlar uyumasın. Tamam, işçi var orada. Burada da mı işçi var? Ha, bunlar daha büyümemiş. Tamam, büyümemiş. Eyvallah. Büyümediyse şuraya bir şeyler ekelim. Bazilikum ekiyoruz. Hemen bunu alıyoruz. Buraya da bir tane bazilikum ekiyoruz. Devam alıyoruz. Bir bazilikum daha gider. Sonuncuyu da ekebiliriz tahminim. Şuraya yerimiz var mı? Yerimiz yok galiba. Burada biraz var mı? Oo, burada varmış, tamam. Bunlar 5 tane besondere bazilikum. Tamam. 92 olmuş bile minzi.
Eyvallah. Bunlar normal minzi 12 tane. Bu da normal. Fiyatlarını ucuz yaptığımı zannetmiyorum. Normal bazilikum 12 tane. Hemen gidiyoruz. Bazilikum'a geçiyoruz tekrar. Bu ne? Verkaufspreis. Yok. Bu ne ya? 1 lira. Bazilikum 1 lira mı ya? Kim yaptı bunu? Allah Allah. Bugün sesini açtı otomatikman. Bu oyunda hakikaten bir sıkıntı var. Ben sesini açmadım. Kendi kendine açıyor. Bir de bazilikum niye 10 lira? Şey 1 lira. 1 lira bazilikum mu olur ya? Kafayı yemiş. Ben de diyorum niye biz para kazanamıyoruz? En değerlisi bazilikum olması lazım ya. Aynen bak alıyorlar. Sabahtan beri biz kontrol ettik naneyi de onu kontrol edemedik maalesef. Atladık. Biz de zannettik ki ona da normal fiyat verecek. Onun inisiyatifine bıraktık. Maalesef yemedi. Bizi aldattı. Boşu boşuna 1 liraya sattık. Bak nasıl sinirlendim şimdi. Evet, minzi yani naneyi tamamladık. Bize şey lazım. Daha çok bazilikum lazım. 71 oldu bazilikum. Evet. Sen topluyor musun yoksa biz toplayalım mı? Topluyor. Bazilikum normal. Hemen gidelim. Şuradaki bazilikumdan da toplayalım. Besondere Qualität, daha kaliteli ürün. Bazilikum 95 oldu. O da bitmek üzere. Ha yine bu sefer de buraya bu tarafa dizmişler ya. Arkadaş bir o tarafa diziyor, bir o tarafa diziyorlar. Ben de karar veremiyorum ne tarafta. Ben de diyorum bunlar nereye gidiyor ya? Bazilikum hepsi bu tarafa geçmiş. Ya Rabbi ya Resulallah. Arkadaş nasıl benimle dalga mı geçiyorsunuz bazilikum?
Çünkü biri o tarafa biri o tarafa, kafam Allah bullak oldu. Evet, şimdi tamamlamış olduk. Bu görevi de tamamlamış olduk. Hemen giriyoruz, bakıyoruz. İkisini de kabul ettik ve şu anda 8.000 liraya tamamlamamız lazım. İyi, güzel. Güzel, öyle şey değil. Eyvah eyvah diyecek bir durum değil. Ama bazilikumları düzgün fiyata satmış olsaydık hala kafam orada. Şey yapmış olurduk. Şu anda 800.000 lirayı tamamlamış olacağımızı tahmin ediyorum. Hepsi olmasa bile bir kısmı. Evet arkadaşlar, uyuyorsunuz galiba. Ben sizi uyutmayacağım. Şuradan biraz malzeme alacağız. Ne alalım bu sefer? Şeyden çok sattık. Green Coal, Rucola, Green Coal satalım bu sefer. Bayağı bir 30 tane alalım. Her tarafa bundan ekelim. 8 lira pahalı da zaten. Hatta 40 tane diyorum. 40 tane satın aldık. Haydi bismillah başla ekmeğe. Ekelim, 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 ekelim. Tekrar uyarı verip duruyor. Öğrendik artık. 50 kere söylemene gerek yok. Kapıyı açıp kapatacağız. Günü değiştireceğiz. Saat 7. Şunları ekmeden de günü de bitirmem, açık söyleyeyim. So. Aslında bunlara birer tane ilaç atsaydık iyi olurdu. İlaçlar kaç liraydı? Hiç dikkat etmedik. Pahalı mıydı ilaç? 6 liraymış ya. 3. 3 tane atalım. Sağlam olsun. Zaten bir tanesi buna. Bir tanesi buna. Bir tanesi de buna. Sonra hemen ekime geçiyoruz tekrar. Hepsini ektik mi? Ektik. Büyüyorlar. Madem öyle aşağıda ekelim. Bahçenin duvarını açtık diyeceğiz de. Her tarafı Yeşil lahana yaptık. Lahana mı? Turp mu? Neyse artık. Ben bu işi çözemeyeceğim zaten de. Yapacak bir şey yok. Hop. Hop dedik. Zaten bunların bir tanesinin içine iki tane koyabiliyorduk. Fazla koyamıyorduk. Bizim işçiler uyuyor yine. Burayı topladı mı? Ben mi ekmeği unuttum ya? Ama topladıysa helal olsun. Ne diyeyim. Bunları keşke bu kadar uzağa koymasaydık. Yahut da onları satabilsek yenilerini alacağım da satamıyoruz işte arkadaş. Ah bir satabilsek. Ah keşke ah keşke. Şu anda 6400 lira. Bunlar hepsini satarsak zaten paramız yetiyor. Yüzdelisini hesap etmedim ama bir ihtimal sıkıntı olacağını tahmin etmiyorum. Her tarafa şey dolduracağız. Yeşil neydi? Lahana mıydı bunlar? Bilmiyorum. Niye 2-3 tane elimize alamıyoruz ya? Şuraya ekmedik, şuraya ekelim. Dükkanı da açmayı unutmayalım. Eyvallah birader. Başka şurada eksik var. Bir tane daha eksik. Tahminimce. Elimizde küçük araba olsa üstlerine koysak, çeksek elimizle te buraya kadar. Yanlarına ve gelip olsa eksek. Yoksa bu şekilde 6 tane. Kapattık ve açıyoruz tekrar. Hadi bakalım boşaltın ortalığı. Etrafı temizlemeye geldik.
Şöyle masaların üstlerini <laughs> kontrol etmeye başladım. Aynen. Bu daha minzi varmış bunda ya. Nane varmış daha. Nane kalmış orada. Bu ne? Tamam, bu bizden. Eyvallah, bu ne? Bu normal. Bunları koyamıyoruz artık. Şöyle koyalım da. Biraz sonra toplayacağız. Hemen şuradan devam ediyoruz. Bunlar normal. Pardon. Normal kovulu. Biraz oraya, biraz oraya. Tezgahlar boşalmaya başlamış. Normalden alabiliriz. Evet, tezgahlar bayağı boşalmaya başlamış. Hemen şunları alalım. 12 tane. Bunları da ekmeye devam edelim. Madem bu kadar ektik, şunların fiyatlarını belirleyelim mi? Bunlar kafa mı sallıyor? Yo, alıyor. Ürün kovulu. Tamam. 6 lira yapak. Bakalım alacaklar mı? 12 lira oldu. Kafa sallayacak mı? Kafa sallamadı. Aldı. Yine atladı ya. Müzik açıldı. Tekrar müziği kapattık da dediğim gibi şey yaptığım zaman tekrar işliyor. Şey yapıyor. Sen süre ver. Ne onun ismi? Oyun devam işliyor dedik yani. Onun için birdenbire atmış oraya. O ne? Düt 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 öten. Te oradakinin sesi buraya mı geliyor ya? Hakikaten bu kendi kendine sesi niye açmaya başlıyor? Ben onu anlamıyorum. Bu sesi yine açmış. Bunları şöyle düşürelim.
Arada sırada şu oyunu bir de kaydedelim de ne olur ne olmaz. Çünkü hakikaten bayağı bir sıkıntı oluyor bu oyunda. Şunları alalım. Bunları da buraya atalım. 22 dakikamız oldu. 7300 liramız var. Hala sesi çok geliyor bana. Bence şöyle yeter. İnşallah maşallah. Devam et. Normal kalitede. Bir tane mi var içinde ya? Bunda da 2 tane var. Şey 12 tane varmış. İyi bari. Çünkü gelen alanlar zaten ikişer ikişer alıyor. Hop 11 12 tane. Güzel, süper. Devam ediyoruz. Hemen şu arkadakini atsaydık iyi olurdu. Şöyle yapalım. Tamam, attık. Şu anda 7400 lira hala. Şöyle tezgahı tekrar bir dolduralım hemen acil bir şekilde. Durduruyoruz 30 dakika olmaması için. 8000'i tamamlayınca tekrar dönüyoruz. Evet, 8000 liraya geçtik. Devam ediyoruz. Yeni bir seviyeye daha atlayacağız tahminim. Evet. Çok şükür. 8000 lira aynen. Salat Erweiterung. Salatalar, marullar devamı diyor. Ne yapacakmışız? 3 çeşit salata alacağız. Bir normal salata, bir öbür türlü salata, bir de öbür türlü salata. 3 çeşit salata aldık. Devam edelim. Onların şekillerini anlayacaksınız zaten. Salata, hep salata şimdi. Kaydetti otomatik olarak. Ne diyor? Peki burada ne diyor şimdi? Ha, onları ek ve biç diyor. Tamam, ektik. Onu da ektik. Hepsi bir yere yapalım. Paris'in Anya'yı Konya'yı görelim. Ektik. Büyümesini bekleyeceğiz. Biz dükkanı tekrar dolduralım. Dükkanı açıp kapatalım. Ve zamanımız zaten doldu. Tekrar dükkanı açtık.
Bunlarla anca biraz para yaparız. Para lazım olacak bize. Öbürleri büyüyünce kadar. Normal kalitede ürün koy. Bunların hepsini diğer bölümde isimlerine tek tek bakacağız. Tek tek bakacağız. Ben de merak ediyorum şimdi. Yani isimleri belki doğru olabilir lakin şekilleri yanlış. Yani hele bunda çok şüpheciyim. Yani ürün kol hala normalde. O dışarıda ne yapıyor yine ya? Ya işin mi yok, gücün mü yok senin? Bak burada bir tane kalmış. Biz bunu ekmeği unutmuşuz mesela. Ama o son ek şeyden değil o Allah'tan. Şu 3 tane salata devamında olandan değil. Bunlar büyüyor. Yani sağ tarafta zarar görmeden büyürler. Normal kalite. Hop, o da bitti. Fazla para kazandırmadı bize. Evet. Bunlar toplamaya başlamış mı? Başlamış. Ne bu? Ha, bir tanesi toplamış. Bu bir türlü salata. Marul. Marul çeşidi. Bu öbüründen zaten o belli. O şimdi oraya toplamaya gidecek. Bekleyeceğiz mecbur. Bunu yaptı. O. Şimdi bir de bunlardan 100'er tane toplayacağız. Evet arkadaşlar. Diğer bölümde biz bunları toplayalım. Tekrar geri döneceğim. 27-28 dakikamız var. Diğer bölümde görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın.